Evet. Kadir abimizden bugün balık şovu yapıyor resmen.
Evet.
Bu üçüncü balığı ipnenin.
<laughs>
Çektikçe çekiyor. Geldikçe geliyor.
Her çektiğimde kiloluktan aşağı değil. Bunu da belir. Allah Allah.
Oo, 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 bu da güzel. Kaldır, kaldır abi. Bırak, bırak. Kalamayı boşa ver.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Usta balıkçıyız biz birader.
Oy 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 oy, bu da kiloluk.
Terimi silecek biri yok mu?
Oo. Evet, Kadir Çavuş.
Usta balıkçı böyle oluyor işte birader.
Ustan kim?
Yani ustam İbrahim Yaradana Kul.
Ee, ona göre tabii.
Tabii. Ustam o. Usta balıkçı.
Yani bak.
Onun taktiklerinin, onun izlerinden gidiyorum. O diyor ki şöyle yap, öyle yapıyorum ve balığı yakalıyorum.
Evet. Evet. Peki bu yerin önemi var mı?
Yerin önemi yok. İbrahim Yaradana Kul nerede? Balık orada.
Aynen öyle.
Aynen.
Aferin. Ahmet abiye ne söylemek istiyorsun?
Ahmet abiye ne söyleyeyim? Gelsin ders alsın yani İbrahim Yaradana Kul'da.
Evet.
Yani taktik maktik burada.
Aferin. Tamam. Hadi bakalım.
Taktiğin kralı burada.
İyi. Hadi görüşürüz bakalım.
<laughs> Hadi.